So let's take a look at this link between these recent teen killers and video games.
Violent video games increase aggressive behavior as much as lead exposure decreases children's I Q scores.
Where is the artistic value of shooting innocent victims?
They put guns in the hands of little kids and teach them how to kill.
He was trained to kill with Call of Duty and other video games.
Is it true that violent video games make people more violent?
Ben Texas Üniversitesi Arlington Kampüsü'nde ekonomi profesörüyüm ve aynı zamanda bir video oyuncusuyum.
I'm a professor of economics at the University of Texas at Arlington and a casual gamer. I'm also a parent of children who enjoy video games, and I was curious to find out if video games could cause them to harm others.
Video oyunlarını seven çocuklara sahip bir ebeveyn olarak bu oyunların onları başkalarına zarar verecek hale getirip getirmeyeceğini merak ettim. Bu yüzden biraz araştırma yaptım.
So I did some research.
Gerçek dünyada video oyunu kullanımı ile gerçek suç ve kavga arasındaki ilişkiyi incelemek için üç ayrı çalışma yürüttüm.
I conducted three studies to investigate the link between real-world video game usage and actual crime or fighting.
Bu çalışmalar farklı yöntemler ve farklı veri kaynakları kullanıyor.
These studies used different methodologies and different data sources, and in all three cases, I found that more video game playing is actually associated with less real-life violence.
Bu üç çalışmada da daha fazla video oyunu oynamanın gerçek hayattaki şiddetle daha az ilişkilendirildiğini gördüm. Evet, yanlış duymadınız. Daha az şiddet.
That's right, less.
Şiddet içerikli video oyunu tüketiminde yüzde yüzlük bir artış, şiddet içeren suçlarda istatistiksel olarak ölçülebilir yüzde birlik bir azalmaya yol açtı.
A one hundred percent increase in violent video game consumption led to a one percent statistically measurable decrease in violent crime.
Tamam, bu çok büyük bir azalma değil. Ancak video oyunlarının şiddeti artırdığı yönündeki iddiayı ciddi şekilde zayıflatıyor.
Okay, that's not a big decrease, but it undermines the claim that violent video games increase violence.
Peki, sanal şiddet gerçek hayattaki şiddeti nasıl azaltabilir?
So how could virtual violence decrease actual violence?
Bu durumu açıklayan teorilerden biri katarsis, yani içini dökme ya da rahatlama teorisidir.
One theory is catharsis, which is to say letting off steam.
Bu teoriye göre kişi şiddet içeren dürtülerini bir video oyunu aracılığıyla dışa vurarak bu dürtüleri gerçek bir insana yöneltmekten kaçınabilir.
One might vent violent impulses through a video game rather than upon an actual person.
Bir diğer teori ise zaman yönetimiyle ilgilidir.
Another theory has to do with time management.
Katarsis bir etkisi olmasa bile insanların evde oturup video oyunu oynayarak geçirdiği her saat onların sokakta olup suça karışmadıkları bir saattir.
Even without a cathartic effect, every hour that people are sitting at home playing video games is an hour that they're not out on the streets getting into trouble.
Bu bulgularımda yalnız değilim.
I'm not alone in my findings.
Son dönemde başka araştırmacılar da şiddet içerikli video oyunları ile gerçek hayattaki şiddet arasındaki bağlantıya dair şüphe uyandıran çalışmalar yayımladı.
Recently, other researchers have published findings that cast further doubt on the link between violent video games and actual violence.
Tüm bunlar gösteriyor ki video oyunlarına yönelik kısıtlama çağrıları ne kadar iyi niyetli olursa olsun, toplum olarak şiddete neden oldukları yönündeki yanlış bir inanca dayanarak bu oyunları sansürlemek, Amerikalıların gerçek dünyada daha fazla zarar görmesine yol açabilir.
But all this means that, however well-intentioned the calls for restrictions on violent video games are, as a society, we would be censoring games based on a mistaken belief that they cause violence. We could actually be leaving Americans exposed to more real-life harm.
Ancak buna rağmen bu tür sansür çağrıları devam ediyor.
And calls for such censorship continue, as in Congress's recently proposed Video Games Ratings Enforcement Act and the two thousand eleven Supreme Court case Brown versus Entertainment Merchants Association.
Örneğin yakın zamanda kongrede önerilen Video Oyun Derecelendirme Uygulama Yasası bu tür bir girişimi temsil ediyor. iki bin on bir yılında görülen Yüksek Mahkeme davası Brown versus. Entertainment Merchants Association davasında da bu konu gündeme gelmişti.
And there's even more at stake if we were to allow this censorship. Video games have changed a lot in the past thirty years.
Ancak bu sansüre izin verilmesi durumunda çok daha büyük şeyler tehlikeye girebilir.
What were once simple black and white blocks and nearly indiscernible images flickering on a television screen are now lifelike beings whose actions we experience on a visceral level.
Video oyunları son otuz yılda büyük bir dönüşüm geçirdi. Eskiden sadece siyah beyaz bloklardan ve televizyonda zar zor seçilebilen görüntülerden ibaret olan oyunlar artık neredeyse gerçek gibi görünen karakterlerle ve doğrudan bedensel düzeyde hissettiğimiz deneyimlerle dolu hale geldi.
Some games now tell stories and evoke emotional responses similar to the finest literature, film, or theater.
Günümüzde bazı video oyunları en iyi edebiyat eserleri ya da tiyatro oyunlarıyla kıyaslanabilecek hikayeler anlatmakta ve benzer duygusal tepkiler uyandırmaktadır.
And video games are perhaps the fastest developing form of artistic expression ever devised.
Hatta video oyunları Şimdiye kadar geliştirilmiş en hızlı evrilen sanatsal ifade biçimi olabilir.
Artists, Techniques used by game creators continues to expand and evolve rapidly.
Oyun geliştiricilerinin kullandığı sanatsal teknikler ve yaratıcılık yöntemleri sürekli olarak genişlemekte ve gelişmektedir.
Restrictive legislation could curb the freedom of artists and possibly stop valuable stories and content from ever being shared.
Kısıtlayıcı yasalar sanatçıların ifade özgürlüğünü sınırlayarak değerli hikayelerin ve içeriklerin paylaşılmasını engelleyebilir.
Contrary to popular belief, youth violence has steadily declined over the past twenty years, exactly when video games have become popular.
Yaygın kanının aksine gençlik kaynaklı şiddet son yirmi yıldır istikrarlı bir şekilde azalmaktadır. Ki bu dönem video oyunlarının popülerliğinin hızla arttığı zamana denk gelmektedir.
This is hardly consistent with the idea of games causing violence.
Bu durum video oyunlarının şiddete neden olduğu yönündeki görüşle örtüşmemektedir.
When people are violent, it's not because games made them that way.
İnsanlar şiddet eylemlerinde bulunuyorsa bunun nedeni oyunlar değil, başka etkenlerdir.